Emekliye gelince emeklinin durumunu biliyorsunuz. Ne diyorlar? Emekliye zammı yıl sonunda vereceğiz. Yani Ocak ayında vereceğiz diyorlar. Ne demektir Ocak ayında vereceğiz? Asıl zammı Ocak'tan sonra yapacağız. Şimdi durumu idare ediyoruz. Parça parça zam yapıyoruz. Ama Ocak'tan sonra göreceksiniz yağmur gibi zamlar gelecek deniyor, deniyor. Şimdi sakın unutmayın. Bir daha ifade ediyorum. Sakın unutmayın. Ocak'tan sonra yani belediye başkanları seçimi süreci gelecek. Belediye başkanları seçiminden sonra asıl zammı o zaman göreceksiniz. Asıl mağduriyeti o zaman göreceksiniz. Vatandaşın ümüğünü nasıl sıktıklarını o zaman göreceksiniz. O nedenle benim bugünden size hatırlatma görevim var. Allah aşkına eğer evlatlarınızı seviyorsanız, bu güzel ülkeyi seviyorsanız, çoluk çocuğunuza hizmet ediyorsanız, huzur içinde bu memlekette hepimiz rahat yaşamak istiyorsak, önümüzdeki belediye seçimlerinde ne olursunuz elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu öyle kullanın. Haktan yana kullanın, adaletten yana kullanın, hukuktan yana kullanın, insandan yana kullanın, insandan yana kullanın.